Geçmiş olsun. Allah bağışlamış. Geçmiş olsun efendim. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Otur, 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 rahat otur. Öyle. Dur. O da otur. Ha, keyfine bak. Nasılsın? İyi misin? Ha? Nasılsın? Evet, evet, evet. Aferin sana. Sağ ol, var ol. Evlat ha. Dur, rahat et. Yat sen. Yat, hiç keyfine bak. Nasılsın, iyi misin? Ha? Allah korumuş. Allah bağışlasın.
Tepeden indik aşağıya koşarak. Nefes nefeseyken yani bizden bizim arkadaşlarımız içeride olduğu için direkt girdik içeriye.
Üç sefer girmiş içeri.
Ben en son bayılmışım, Onur'la Ferhat beni çekti. Sonra bir şey hatırlamıyorum. Gözümü açtığımda öyle sedyedeydim.
Nasıl? Yat. Ha. Nasıl hissediyorsun kendini? Değil mi?
Hiperbarik oksijen veriyoruz.
Aferin. Hadi bakalım.
Sağ olun.
Aferin sana.
Sağ olun.
Yani Allah korumuş onları.
Allah korumuş onları.
Evet.
Allah bize bağışlamış onları.
Aynen Allah evet. Aynen.
Evet. Ama yani bunlar da hepsi birer kahraman. Öyle bak.
Tabii arkadaşları kurtarmaya
Allah razı olsun. Sağ olun.
Evet.
gitmişler.
Arkadaşlarını kurtaracağım derken ama Allah'a şükür. Yani gurur duyun çocuklarınızla. Bizden bir isteğiniz var mı?
Allah razı olsun. Sağ olun.